Geçtiğimiz yıl sağlık sorunlarıyla savaşan ve zor günleri geride bırakan Şef Mehmet Özer baba acısıyla sarsıldı. elli iki yaşındaki ünlü şef acı haberi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Özer'in paylaşımına aralarında ünlü isimlerin de bulunduğu çok sayıda takipçisinden başsağlığı mesajları yağdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin beş yılında nikah masasına oturduğu model Tülin Şahin ile on iki yıllık evliliğini iki bin on yedide sonlandıran Şef Mehmet Özer'in geçtiğimiz yıl Ağustos ayında beyninde kitle tespit edilmiş ve yapılan kontrollerin ardından hemen ameliyata alınmıştı. Beyninde bulunan kitleyi tesadüf sonucu öğrenen Özer, başarılı geçen operasyonun ardından bir yoğun bak- bakımda kalmıştı. Yaşadığı zor günleri geride bırakıp sağlığına kavuşan ünlü şef aldığı acı haberle yıkıldı. Mehmet Özer'in babası hayata veda etti. Acı haberi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyuran Özer'e başsağlığı mesajları yağdı. Babasının bir fotoğraf karesini Instagram sayfasından paylaşan Mehmet Özer, paylaşımın altına canım babamızı kaybettik notunu düştü. Babasının cenaze töreni bilgilerine de yer veren ünlü şef, cenaze otuz bir Mayıs çarşamba günü öğle namazına mütakiben Erenköy Galip Paşa Camii'nden kaldırılacaktır. Tüm arayan soran dostlarımıza teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Özer'in paylaşımına aralarında Evrim Akın, Çağla Şikel, Emine Ün, Ayça Ertuğran, Behzat Uygur, Hakan Hatipoğlu, Selen Soyder, Yeliz Şar, Ayşe Tolga gibi ünlü isimlerin de bulunduğu çok sayıda takipçisinden başsağlığı mesajları geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.